Kendisine sığınmamızı emrediyor Allahu Zülcelal Hazretleri. De ki işte sığınırım sabahın Rabbine, gece karanlığı bastığı zaman gecenin Rabbine, işte yarattığı şeylerin şerrinden Allah'a sığınırım. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Üfleyenlerin, düğümlere üfleyenlerin şerrinden de sabahın Rabbine sığınırım de diye Peygamber Efendimiz'e tavsiye ediyor Allahu Zülcelal Hazretleri. Tabi bize de. Yani ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Düğümlere üfleyenlerin şerrinden de Allah'a sığınırım de. Ve min şerri hasidin izâ hased. Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden de Allah'a sığınırım de diye tavsiye etmiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allahu Zülcelal Hazretleri. Onun için bu sihir, büyü ve benzeri e, kötülüklerden emin olabilmek için Felak ve Nas surelerini çok çok okuyalım. Bu iki sure-i celile bunlar için inmiş, sihir için inmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Lebit isminde bir Yahudi e, sihir yapmış. E, onun üzerine bu e, ayet-i kerimeler inmiş. Felak ve Nas sureleri. Ve e, Cebrail bu sureleri indirmiş. Sihirin yapıldığı e, yeri de söylemiş. Peygamber Efendimiz hastalanmış o sihirin etkisiyle. Göndermiş Hazreti Ali ve bir iki sahabeyi bir kuyunun dibine atmışlar. Suyunu boşaltmış. O kuyunun dibinden o düğümlere e, üflenmiş bir e, e, ne yapmışlarsa işte düğümler şeklinde üflenmiş. Onu e, kuyuya atmışlar. Onu çıkarmış getirmişler Peygamber Efendimiz'e. on bir düğüm. Bunlar da on bir ayet. ayet. Her e, ayet okunduğu zaman bir tanesi açılmış düğümün ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o sihirin etkisinden kurtulmuş, şifa bulmuş. Onun için bu sure-i celileler çok e, mühim. Bunları tez tez fazla fazla okuyalım. Felak ve Nas. Kul e'uzu bi rabbil felak ve kul e'uzu bi rabbin nas. Birincisi sihir. Helak edici yedi günah. Birincisi es-sihru, sihir. İkincisi ve katlun nefsilleti harramallahu illa bil hak.
Hak dışında, yani e, savaş esnasında müşriklerle savaşıyorsunuz, o zaman öldüreceksin. Yani onun şeyi yok. Orada o öldürme değil bu. Hak olmaksızın, yani herhangi bir sebep olmaksızın bir insanı öldürmek. Hele mümin olursa estağfirullah ve men katele müminen fekennema katelen nâse cemî'a. Bir insanı öldüren, bir mümini öldüren sanki bütün insanları öldürmüş gibidir buyuruyor Allahu Teala. Fecezâuhu cehennem haliden fîhâ diye inşallah yanlış hatırlamıyorum. Onun cezası ebedi cehennemde kalmaktır. Ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor. Yani haksız yere bir insanı öldürenin cezası ebedi olarak cehennemde kalmaktır. Üçüncüsü ve eklü malil yetim. Yetim malını yemek. Subhanallah. Yani başkasının malını yemek rızası dışında tabi, rızası haricinde zaten haram, ama bu mal başkası yetim olursa o zaman helak edici büyük günahların arasına giriyor. Yani yetimin malını yemek helak edici büyük günahlardan birisi. Ve eklü malil yetim. Yetim malından uzak durmak lazım. Uzak durmak lazım derken, yani eğer o yetimin faydasına olacak bir şekilde kullanma durumu olursa o başka. O sevaptır. Yani yetimin malını kullanıp ticaretini, onun e, karını ona e, iade etmek gibi bir durum olursa güzel. Ama yetimin malını yemek, ondan istifade etmek, onun rızası dışında ondan yemek helak edici yedi günahtan biri. Ve eklür riba. <coughs> Dört, eklür riba. Riba faiz yemek. Riba faiz. Eklür riba faiz yemek. Allahu Teala üç grup insana ilanı harp etmiştir. Üç grup. Başka başka ilanı harp ettiği bir şey yok Allahu Teala'nın. Yani e, herhangi bir irtikap, zulüm veya başka hatalara başka cezalar var da yalnız ilanı harp ederim buyurduğu e, günahlardan, o üç günahtan bir tanesi de riba, faiz, faiz yemek.
فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ. Yani Allah'la harbe hazır olun. Allah-u Teala buyuruyor. Eğer faiz yerseniz, faize bulaşırsanız Allah'la harp etmeye hazır olun. Birincisi faiz. Diğeri fitneyi uyandırmak. Fitneyi uyandırmak. Yani fitnenin uyanmasına sebep olmak. Herhangi bir işi işte haber verip efendim olumsuz bir şeyi insanların arasında fitne uyanmasına sebep olacak bir harekette bulunmak. Bu da Allahu Teala'nın ilanı harp ettiği hatalardan, günahlardan birisi. Diğer üçüncü, yani Allah'ın ilanı harp ettiği üç gruptan üçüncüsü de, bu da Sahih-i Buhari'de nevafil babında, yani nafileler bölümünde Allahu Teala'nın hadisi kutsi'de buyurduğu bir hadisi kutsi'deki bir e, bölüm. Men ade li veliyen feazentuhu bil harb. Kim benim veli kuluma düşmanlık ederse ben ona ilanı harp ederim. Allah Allah. Yani burada biraz durmak lazım. Allahu Teala'nın bir insana, bir mümine ilanı harp etmesi kadar büyük bir felaket, büyük bir tehlike, büyük bir helak olabilir mi? Yani düşünün, Allahu Teala'yla harp etmeye hazırlanıyor bir insan. Onlardan bir tanesi de men ade li veliyen feazentuhu bil harp. Sahih Buhari'de bu hadis-i şerif. Bunu geçenlerde bizim ihvanlardan bir tanesi mu'teriz, yani itiraz edenlerden birine delil olarak göstermek için bana sordu da Buhari Şerif'te okumuştum bu hadisi şerifi. Ben de oradan buldum, ona gönderdim. Yani nevafil, nafileler bölümünde kutsi hadis, Allahu Teala'nın e, e, ifadesi. Öyle buyuruyor Allahu Zülcelal Hazretleri ki, kim benim dostuma, velime düşmanlık ederse ben ona ilanı harp ederim. Men adeli veliyen feazentuhu bil harp. Onun için bu konuda çok dikkatli olmak lazım. Yani birilerinin hakkında konuşurken, bilhassa tasavvuf ehli, tarikat ehli insanlar hakkında konuşurken çok dikkatli olmak lazım.
Yani e, olur ki onların içinden birisi gerçekten veli olur, Allah'ın veli kullarından birisi olur. Haşa Allah-u Teala'nın bize ilanı harp etmesine zemin hazırlamış oluruz, sebep olmuş oluruz ki çok büyük bir tehlike. Allah muhafaza buyursun. Yani bu e, faiz fitneye sebep olmak ve Allah düşman, e, Allah'ın dostlarına düşmanlık etmek. Geçen hani Mustafa Hoca da söylemişti ya, Musa Aleyhisselam benim için ne yaptın Allah-u Teala soruyor. İşte namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim. Yok, onlar senin için. Sen kendin için yaptın onları. Benim için ne yaptın? Ne yapmam lazımdı ya Rabbi? Senin sev, benim sevdiğimi sevdin mi? Benim sevmediğime buğz ettin mi? Bu. Yani onun için e, dikkatli olmak lazım bu konuda. Yani birileri hakkında konuşurken bilemeyiz onun Allah indindeki şeyini, değerini, kıymetini, derecesini bilemeyiz. Olur ki Allah'ın veli kullarından birisi olur da Allah muhafaza biz Allah-u Teala'nın bize ilanı harp etmesine sebep olmuş oluruz. وَالتَّوَلِّ يَوْمَ الزَّحْفِ. Biri de savaş günü, savaş anında, savaşın kızıştığı bir anda arkasını dönüp kaçması. Bu da çok büyük bir günah. Yani helak edici yedi günahtan birisi de bu. Ve tevelli yevme zahfi. Savaş kızıştığı anda dönüp kaçmak, arkasını dönüp kaçmak. Bu da helak edici yedi günahtan birisi. Bizim e, silsiledeki Hazret Muhammed Ziyaüddin Kuddise Sirruh Hazretleri Ruslarla savaşırken bir cephede kendisi ihvanlarla beraber, diğer bir tarafta da kardeşi. Kardeşinin ismini şu anda unuttum. Kardeşi şehit olmuş o harpte. Kendisi de gazi olmuş Hazret zaten. Onun da e, kolunun birine isabet eden bir şarapnel parçası sonradan kolunun kesilmesine sebep olmuş. Yani kolunu kesmişler o şeyden sonra Hazretin. Yani o, o harp esnasında kolu ağır bir şekilde yaralanmış ve sonradan kolunu kesmişler. Muhammed Ziyaüddin Hazretlerinin. O kardeşinin şehit haberini aldığı zaman Sormuş ki neresinden vurulmuş? Demişler ki kurban göğsünden vurulmuş. Elhamdülillah. Yani kaçmamış, arkasını dönmemiş, sırtından vurulmamış. Direkt düşmanın karşısında çarpışırken göğsünden vurulmuş. Ya bu zaten insan, hepimiz bir gün öleceğiz. Yani en güzel ölüm Allah yolunda ölmek. Ya bir sefer öleceğiz. Zaten başka yok, öldüm, dirildim bir daha yok. Bir sefer öleceğiz. Onun da en güzeli Allah yolunda ölmek, şehit olmak, şehit olarak ölebilmek. Yani e, bu bizim Barış Pınarı Harekatı'ydı. Hani Amerikalılar işte oradan boşalttılar. Yani tabiri caizse korktular şeyden. O bir tane komutanın birine gazeteciler sormuş işte niye Türklerden işte bu kadar şey yaptınız, niye onlara bu kadar yol verdiniz falan. Demiş ki beyler, Türklerden bahsediyoruz. Onlar savaşa, düğüne gider gibi savaşa gidiyorlar. Yani şehit olabilme arzusuyla severek gidiyorlar. Tabii bu yani e, hemen ben şehit olayım, öleyim de şehit olayım değil. Öldürmek için uğraşacaksın savaşta. Ha ölürsen o da beklediğin bir şey olmalı. Ne güzel, elhamdülillah. Zaten ölecektin. İnşallah şehit olarak ölmüş olurum. Yani Rabbime canımı şehit olarak teslim etmiş olurum. Ne güzel bir şey. Yani ve tevelli yevme zahf, dönüp kaçmayacaksın. Yani harp kızıştığı zaman dönüp kaçmak yok. Bu da helak edici yedi günahtan birisi. Bir tanesi de başka bir rivayette ve hukukul valideyni diye var. Bir de eşşirkü billah. Eşşirkü billah. Allah'a ortak koşmak. Yani bu da çok e, tehlikeli, helak edici günahtan birisi. Allah'a ortak koşmak. Ya insanın yani biraz da şeyinde var herhalde. Allah-u Teala bunu sık sık e, uyarıyor bizleri. Kur'an okurken böyle dikkatimizi çekerse işte e, şirk koşmayın, sakın kibirlenmeyin, havalara girmeyin, kendinizi çok büyük zannetmeyin.
Sakın.
Yani e, bilhassa e, ilim sahipleri, bu her yerde olur da onlarda biraz daha fazla oluyor Allah'ın hikmeti. Geçen bir söz görmüştüm bir yerde de, kelamı kibar <coughs> veyahut da kibarı kelam. Yani büyüklerin sözü veyahut da sözlerin büyüğü.
Diyor ki ilim üç merhaledir. İlim üç merhaledir. Birinci merhalede olanlar kibirli olurlar. Subhanallah. Neuzubillah. Yani Ya Rabbi sana sığınıyoruz. Ne tehlikeli bir durum. Yani kibirli olmak. Biraz bir şeyler öğrendi mi, o ben oldum, ben allame-i cihan, ben alim, <laughs> ben şöyle, ben böyle. Yani az önce yani dediğim gibi Allah'a sığınırız. Rabbim bizi nefsimizle uyumaktan muhafaza buyursun. Bazen bizim de başımıza geliyor işte e, biliyorum falan havasına giriyoruz bazen. Bayağı bir şeyler biliyorum havasına giriyoruz. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Yani bizim bildiklerimiz Allah'ın ilmi yanında deryada bir damla nispetinde bile değil. Bunu, bunu, bunun idrakine ermek lazım. Bunun idrakine ermemiz lazım. Yani bilmediğimiz çok şeyler var. Çok, çok. Yani şey yapmış işte bir tanesi bir hocanın talebelerinden birisi başka bir alimin yanına gitmiş de o gittiği alim sormuş ki kimin talebesisin sen? Demiş ki işte falan hocanın. Demiş iyi, hocanın iki rekat namaz kıldıracak kadar bilgisi var. Talebenin zoruna <laughs> gitmiş bu. Gelmiş hocasının yanına, hocası sormuş ki ne yaptın? Demiş gittim işte falan hocanın ziyaretine. Ne, ne, ne konuştunuz, ne yaptınız? Dedi ki işte kimin talebesisin? Ben de senin. Dedi ki iyi, hocanın iki rekat namaz kıldıracak kadar bilgisi var. Demiş ki evladım o bize çok büyük bir iltifat etmiş. Sen iki rekat namazın içindeki işte farzı, vacibi, efendim sünneti, müekkedi, gayri müekkedi, mekruhu, müfsidi, adabı, müstehabı, onların hepsini eğer bilip de iki rekat namaz içindeki o bütün erkanı bilip de hakkıyla eda edebiliyorsan ne mutlu bize. Büyük bir iltifat bu bizim için. Yani e, onun için birinci merhalede olanlar kibirli olurlar diyor. İkinci merhalede olanlar mütevazi olurlar. Yani mütevazi, tevazu sahibi olur ikinci merhalede. Bilgisi vardır ama mütevazidir. Yani öyle havalara girmez, gurur, kibir yapmaz.
Üçüncü merhalede olanlar hiçbir şey bilmediklerini anlamış olurlar. Onlar anlarlar ki hiçbir şey bilmiyorlar. İşte asıl asıl işin e, önemli olan noktası burası. Yani o üçüncü merhale var ya, hiçbir şey bilmediğini, yani onun bilgisinin az önce de dediğim gibi Allah'ın ilminin yanında hiçbir değeri, hiçbir ifadesi, hiçbir kıymeti harbiyesi olmadığının bilincine, şuuruna varması insanın. Allah-u Teala alim olmuşları, olacakları, en gizlisini, yani e, en ince noktasına kadar bilen Allahu Teala. Yani biz gözlerimizi yumduğumuz zaman hiçbir şey görmüyoruz. Kendimizi büyük bir alim sayıyoruz. İlim, asıl ilmin sahibi Allahu Teala. Melekler bile yani Allahu Teala'nın ilminin yanında Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Yani ya Rabbi, biz seni her türlü eksiklikten, noksanlıktan tenzih ederiz. Bizim bir bilgimiz yok. Sen bize ne öğrettinse o. Ancak o var bizim yanımızda. Öyle öyle derler melekler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sen alimsin, sen hikmet sahibi. Ya Rabbi. Ve gazfil muhsenat. Yedincisi de iffetli, namuslu kadınlara iftira at, iftirada bulunmak. Bu da helak edici yedi günahtan bir tane. Yani insanoğlu, insan yani bir, bir kainat, bir muamma çözülmesi çok zor bir yaratılmış bir varlık. Yani insan nerede, ne zaman, ne yapacağını hiç kimse bilemiyor. Onun için devamlı büyüklerimizin tavsiyesi, onların da şey yapması, yani kendi halleri, ihtiyatlı olmak lazım. Tedbirli olmak lazım. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Yani ben oldum, ben bittim, ben e, büyük bir şey oldum havasına girmemesi lazım insanların. İşte bazen insan Allah muhafaza nefsine uydu mu, yaban, yani namuslu bir kadına iftira atabilir. Yani ona iftira edebilir, zina iftirasında bulunabilir ve o kadının Allah muhafaza evli ise yuvası dağılır, çoluk çocuğu dağılır, bir sürü şey olur. Bu da helak edici yedi günahtan bir tanesi.
Bunlar sohbetimize başlarken de ifade ettim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yol, yolumuza dikmiş olduğu işaretler, tehlike işaretleri, trafik işaretleri, kırmızı işaretler. Tekrar edecek olursak, birincisi Allah'a Teala'ya şirk koşmak. İkincisi sihir. Üç, haksız yere birini öldürmek ve katlün nefs. Ve yetim malı yemek, faiz yemek, savaş günü, savaş kızıştığı anda cepheden kaçmak ve namuslu kadınlara iftira atmak. Rabbim bütün günahlardan hususuyla bu helak edici, Resulünün bize haber verdiği bu helak edici yedi günahtan kaçınmayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Böyle tehlikeli düş- durumlara düşmekten hepimizi muhafaza buyur. Şu duayı çok yapalım. Hani abdest dualarından. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve hüsnü ibadetike ve tilaveti kitabike. Ya Rabbi, seni zikretmek hususunda, sana şükretmek hususunda ve senin kitabını okuyup, anlayıp, amel etmek, mucibince amel etmek hususunda bize yardım et Ya Rabbi. Sözlerimizden hepimize güzel istifadeler halk et. İstifadesini en güzel şekilde nasip et Ya Rabbi. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak dareyn saadeti versin inşallah hepinize. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Allah razı olsun.
Aleykümselam hocam. Allah razı olsun.